Yiyelim mi?
Diyelim hadi merhabalar de.
Merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar. Eymen, aklıma bir fikir geldi anneciğim. Bu jelibonlarını peluş oyuncaklarına yedirelim mi?
Evet.
Ne dersin?
Evet.
Tamam. Hadi o zaman biz hazırlığımızı yapalım. Arkadaşlar bekleyin siz, biz hazırlığımızı yapıyoruz.
Anne.
Efendim?
Evde çikolata var mı?
Var anneciğim. Arkadaşlar biz hazırlığımızı yaptık. Eymen de çikolata istiyor bu arada. Jelibonunu yesin, çikolatayı da veririm sonra. Evet Eymen, jelibonlarından bir tane al. Oyuncaklarına yedir bakalım teker teker hadi.
Tamam. Alayım. Önce küçük yiyeyim.
Önce Eymen şakacıktan yedi. Şimdi diğerlerine yedir bakayım bir teker teker.
Evet. Önce bunu yiyeyim. Yedireyim. Dedi. Bunu yiyeyim.
O yedi, karnını doyurdu. Kaplumbağa da yedi. Ay Eymen ne kadar güzelmiş senin jelibonun ya. Çok sevdim, teşekkür ederim. Eymen jelibonun ne kadar lezzetli. Bayıldım. Abim de yesin. Eymen çok teşekkür ederim. Kardeşimle bana jelibon yedirdiğin için. Tırtıl kardeş de yiyor. Eymen'cim çok teşekkür ederim jelibon için, çok lezzetliymiş. Penguen de yiyor. Eymen çok teşekkür ederim. Çok lezzetli. Bana jelibon verdiğin için.
Bir şey
Ama burada Niloya var, bir de kalp ayıcığımız var. Eymen çok lezzetli. Çok teşekkür ederiz. Eymen ben kocaman bir ayıyım. Bana da jelibon yedirdiğin için çok teşekkür ederim. Eymen bak çok mutlu oldular. Onlar şimdi senden çubuk kraker de istiyorlarmış, biliyor musun? Bak kuzucuk diyor ki Eymen, Eymen ben de çubuk krakeri istiyorum. Bize çubuk kraker verir misin lütfen?
Önce biraz bu dolapta var. Küçücük var.
Heh, dolapta varmış, küçücük varmış. Eymen onu getirmeye gitti. Bekle.
Bunu da yedirelim.
Heh, hadi bir tane daha jelibon varmış. Onu da yedir bakalım.
Sen yedir, ben yediremedim.
Yedirirsin sen hadi. Başarabilirsin bak, yediriyorsun. Hadi öbürleri de yesin bakayım. Nyum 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 nyum. Wow, çok lezzetli. Oo, süper. Çok beğendiler.
Nyum.
Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Sen yürümeye başladın, hiç oturmuyorsun ya.
Ah, yedirelim.
Çok yaramazsın çok. Opsi oturdu.
Yedirelim.
Yedirmiş Eymen arkadaşlarına jelibonu, şimdi çubuk kraker almaya gidiyor. Beklemede kalın. Çubuk krakerle geri geliyoruz.
Öyle öyle hep beraber yedirelim. Emin ben, annem, ben, Eymen.
Tamam, hadi hep beraber gidelim.
Abla.
Eymen çubuk krakerleri almaya gitti. Geliyor şimdi. Gel bakayım Eymen, aldın mı çubuk krakerleri?
Önce bir tane beni vereyim.
Aa, ver tabii ki de, çok mutlu olurum.
Aa, aldım.
Eymen. Eymen kardeşine çubuk kraker verdi. Hadi bakayım yedir onlara da. Oh. Çok teşekkür ederim Eymen.
Yedirelim bir.
Bak fil arkadaş da sana teşekkür ediyor. Eymen'cim çubuk kraker getirdiğin için çok mutluyum. Oh, hepsi de yedi maşallah.
Penguen. Penguen.
<laughs> Penguen arıyor. Orada, kardeşinin arkasında.
Yine bir penguen. O da kaldı. Penguen böyle dokunumu güzel olmuş, böyle değilmiş.
Evet, çok mutlu olmuş jelibonu yiyince. Hemen oraya senin peşine çubuk kraker almaya gitmiş. Oh, hepsi de yedi. Oh, çok mutlu oldular.
Karnı doymuş.
Evet, hepsinin karnı doydu Eymen. Şimdi ne yapalım istersin?
Ama bu da ölmedi.
Aa evet, akülü, aman akülü demişim. İlk arabamız yemedi. Onu da yedir bakalım. O da yedi. Oh, mis mis.
Anne dinle.
Misler gibi oldu. Ha, Nilo'ya yedirmemiş miydin? Sanki yedirdin diye hatırlıyorum ama. Hadi yedir bakalım.
Yedi.
Tamam. Şimdi ne yapalım istersin? Biz oyuncaklarımızı besledik. Başka ne yapalım?
Onlara ufak yaparım.
Mutfak. Mutfakta ne yapacak onlar?
Yemek.
Ya bizim mutfak oyuncaklarımızdan çok ufak bir iki parça bir şey vardı.
Ve
Onları bulalım gelelim o zaman.
o zaman hadi.
Tamam. Arkadaşlar bekleyin. Hemen mutfak oyuncaklarımızı bulup geliyoruz. Eminim.
Abla.
Abla değil, anne. Anne.
Abla anne.
Hı, anne.
Abla.
Ya, demez ki anne. Bekleyin.
Evet arkadaşlar, biz kendi çapımızda mutfağımızı falan kurduk. Eymen bize ilk yemeği Niloya pişirsin mi, ister misin? Ya da sen hangisini pişirmesini istersen.
Bu pişti.
Niloya mı? Tamam, teşekkür ederim beni üzmediğin için. Al bakın Niloya'nı. Hadi geç mutfağın başına.
Ben yemek vermeyi gidiyorum. Hangi bardak kokunun imanları?
Şimdi önce oyuncaklarımızı tanıtalım. Emin de ağlıyor. Bu kepçe Niloyacığım, tamam mı? Bunlar tencere, burası ocak böyle. Burası tezgah, burası ocak. Burada yemekleri hazırlıyorsun, burada pişiriyorsun, tamam mı Niloya? Bununla da yemekleri karıştırabilirsin kepçe. Şöyle bir tezgahımız var. Bulaşık tezgahımız.
Evet. Onları konumuna verirdi.
Şunlar fincan, bunlarla çay içeceğiz. Bunlar da meşrubat bardağı, bunlarla da meyve suyu ve su içeceğiz. Şurada bir tane balığımız var, bunu kızartacağız. Böyle bir tane tabağımız var, bununla servis yapacağız. Burada yumurta sepetimiz var, bununla da yumurtamızı kıracağız.
Bu.
Tamam, bir şey olmaz anneciğim, düzelttim bak. Hadi bakalım Niloya, bize ilk yemek olarak balık kızartır mısın?
Evet.
Tamam. Hadi gel bakalım tezgahtan balığı alın. Aa, size bunu göstermeyi unuttum. Bu da bizim çeşmemiz. Burada bulaşıklarımızı yıkayacağız bu suda. Bakın su var içinde. Görüyor musunuz? Gerçekçi olsun diye su doldurduk içine. Hadi bakalım alın balığı oradan bize pişirin.
Dili düzeltiriz mi?
Güzel, düzeltiriz anneciğim. Emine bakın ocağın üstüne çıktı.
Hadi dili düzeltiriz mi?
Yine düzeltiriz.
Ben
Hadi düzelt, sen düzelt bakayım bu sefer.
düzelteyim. Bak.
Tencereleri de koy ocağın üstüne. Kepçeyi de koy.
Sen de ne buldun?
Diğer tencereyi de getir.
Sen de buldun mu?
Kepçeyi de ben aldım. Efendim anneciğim. Arkadaşlar bir dakika bekleyin, hemen geliyorum. Hadi bakalım Niloya, ilk olarak bize oradan balık kızart.
Tamam, okey. Önce elimi yıkayayım.
Hadi yıka bakayım çeşmede ellerini.
Tamam. Önce sorayım.
Eymen çeşmeyi böyle önümüze alsan anneciğim, biz göremiyoruz.
Tamam.
Yıka bakalım.
Hadi. Elini yıka düzelteyim. Tamam, yıkadım.
Öbür elini de yıka.
Önce kurulayım.
Kurula bakalım.
Kuruladık. Şimdi bir şey yiyeyim. Kur'an'ı yıkayacağız.
Çok akıllı.
Bir dakika. Ne kadar?
Evet. Hadi bakalım balığı koyun ocağa da pişirin artık görelim.
Böyle bunu elimle arıyorsunuz.
Eymen şef oldu bugün. Niloya ile birlikte bize yemek hazırlıyor.
Ops. Ben düzelteyim ben. Ben düzelteyim. Sonra düzelttim. Ay anne nerede düştü. Çok komik. Ops işte. Hangi ocak olsun?
Yeşil de pişir. Balık yeşil çünkü.
Balık yeşil mi? Tamam. Okey. Pembe balık baba nasıl? Onu da böyle buna pişirelim.
Tamam olur.
Git, git, git. Pişiremiş. Aa, kurumuş.
Kurumuş mu?
Evet, değil mi? Sonra yıkarız.
Ha, evet, ellerini sen kuruladın ya anneciğim. Sonra bir daha yıkarız.
Bakalım. Ocağı açarım.
Eymen'cim bir şey isteyebilir miyim?
Evet.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin, geliyoruz. Biz kurulumu yanlış yapmışız. Hı. Evet arkadaşlar biz düzelttik.
Kaşık, kaşık.
Kaşığı unutmuşuz. Eymen'in arkası dönük olduğu için pek anlaşılmıyordu. O yüzden böyle bir değişiklik yaptık. Hadi bakalım kızartın artık balığı. Çok acıktım. Yemek, yemek, yemek.
Tamam.
<laughs> Eymen Nilo'ya attın ya kenara. Ocak sıcak olur, dikkat et. Elin yanmasın.
Evet. Tamam, pişirdik.
Pişirdin mi? Hadi şimdi onu oradaki yeşil tabağın içine koy.
Evet. Koydum.
Hayır hayır. Şeyin tezgahın içinde var ya, sepetin içinde. Heh. Hayır anneciğim, orası çeşme, orada yıkanacak ki bulaşıklarımız. Bunun içine. Bunun içine koy balığı. Evet. Heh, bir bardak da meyve suyu getir bana.
Heyecandan mı?
Evet, şakacıktan.
Tamam.
Onlar kahve fincanı, çay bardağı.
Bu mu?
Hayır, diğerleri.
Bu mu?
Anneciğim diğerleri.
Bu mu?
Hah, evet onlar. Hah. Emin'le bana birer bardak meyve suyu doldur hadi. Doldursana orada anneciğim.
Tamam.
Kepçeyle doldur. Ha bak burada şakacıktan meyve suyu varmış gibi olsun. Buradan meyve suyu al. Kepçeyle doldur böyle. Şşt, şşt. Ha tamam. Ah. Kepçe de burada dursun. Ah kepçe kirlendi. Tezgaha atalım. Hadi getir meyve sularını. Ah döküldü.
Nereye böyle anne?
Döküldü. Hadi doldur ona bir daha. Hadi bakalım Eymen servisi yap bakalım lezzetli olmuş mu? Meyve sularımız. Emin ha sen de al meyve suyunu Emin.
İmecek mi?
Evet. Dökme ama Emin, tamam mı?
Ama önce benim kendisi. Kendi içer mi?
Hı hı, içebilir kendisi.
Bu da senin.
Ay balığım da geldi. Çok merak ediyorum nasıl oldu tadı.
Anne ben de böyle dökeyim.
Şöyle. Heh, meyve suyum döküldü yine. Şöyle.
Emin dökeyim.
Ay çok lezzetli. Sen de yemek ister misin? Ay Emine de yedirelim dur. Emin bak abim bizim için balık kızarttı ye. Oh çok lezzetli. Ay balık bitti Eymen, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Heh, hüpün de iç. Ben de içeyim. Ama benim meyve suyum bu. Bırakır mısın? Oh çok lezzetli. Çok beğendim. Ellerine sağlık Eymen. Niloya ile bu sana bu yemek için kaç puan versem, kaç puan versem? 10 üzerinden 5.
Hadi bir daha.
Hadi bir daha bu sefer de yumurta kırın.
Yumurta hangisiydi?
Hı? Ama önce bulaşıkları yıkamalısın. Bardaklar kalsın. Gel buraya bulaşıkları yıka.
Bunu da buraya düşürmüş. Bu ne?
Bilmem tozdur anneciğim. Oyun oynadık ya az önce. Onlardan parçalar düşmüştür.
Aa, onlar bir yumurta.
Ha yumurta.
Evet, onlardan yumurta pişirmiştik biz.
Evet az önce öyle bir oyun oynamıştık seninle. Hadi bakalım. Bulaşıkları yıka.
Hadi şimdi bir daha çektik. Yıkadık.
Evet bir daha çekeriz. Bu sefer video...
Şakacıktan yıkadık.
Heh. Tamam şakacıktan yumurta kırarız ama bu sefer videoya çekeriz. Az önce çekmemiştik. Hadi bulaşıkları yıka artık.
Koy tezgaha.
Bu çarşaf mı?
Hı hı. Öbürlerini de yıka.
Önce bunu yıkıyorum.
Koy bakalım tezgaha. Çok lezzetliydi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Biz videoda çok eğlendik. Siz de eğlendiniz mi? Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Size çok çok kocaman kocaman sevgiler gönderiyoruz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. İyi günler, iyi akşamlar. Bay bay.
Pişti.
<laughs>
Aa, mumuda video.
Mumuta içinde mumut olmadan mı çekiyorsun onu? Bekle, o bir dahaki videoya gelsin.